Merhaba canlar, hayırlı akşamlarımız olsun canlar. Duvar halımızı gösteriyorum. Ay bakın şu güzelliğe ya. Şu güzelliğe bakın. Ben çocukken annemin evinde vardı duvar. Duvarda asılıydı böyle annemin babamın evinde. Annem bizi öğlen uykusuna yatırırdı. Buna doğru dönerdim böyle. Bu su içen geyikleri izleye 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 annem de başımızda bekliyordu uyuyalım diye. Dalana kadar bunlara bakarak böyle dalardım. Bakın. Esra'ya anlatıyordum. Yemin ediyorum aynısı. Aynısını almış bana sürpriz yaptı. Çok mutlu oldum. Çok duygulandım. Baksana şunların güzelliğine ya. Böyle. Dedim nereden bildin? Dedi anlatıyordun ya su içiyorlar. Almış bana hediye getirdi. Böyle aynanın önüne bunu koyduk. O paçavrayı aldık. Ondan sonracığıma. Geç kal. Geç aşkım. Ekmeğe basma. Böyle aldık. Baksana Kaan manzaraya. Benim çocukluğumda vardı.
İnanmıyorum.
Duvar halısı vallahi ya.
Hayırlı olsun.
Sağ ol aşkım. Ama bizimkilerin püskülleri de vardı. Bu püskülsüz böyle her şeyi kolayına kaçırıyorlar. İncecik bir şey bu böyle. Bizimki halıydı. Ya.
Kim almış ki? Ne zaman almış?
Canlar Esra aldı ya, hediye getirdi. Canlar böyle çok duygulandım. Çocukluğuma doğru indim gittim işte. Çok şükür elhamdülillah. Böyle canlar. Çorba vereyim mi Yiğit? He?
Ne?
Niye? Zengeron çorbası.
Ne şey?
Evet.
Unutmuşum vallahi ismini.
Bir çorba bu böyle. Nohut, pazı, bulgur köftesi. Süper bir şey yani. Al Kaan sıcak sıcak iç bunu. Boğazına.
Neyse o.
Hareket yapıyor. Tavırlandı. Bağırttı ya, yataktan bir sıçradım. Gecemi gündüzümü şaşırdım.
Kaç saat geçti?
Hareket yapıyor aklınca. Çatal kaşığı.
Hareket yapmıyor, uyarıyor.
Versene çatal kaşığı. Kimse kimseye müdahale etmesin. O onun abisi. Tamam mı? Karışmasın kimse kimseye. Hep yanında değil o.
Ya hastalanacak.
Niye her zaman yanında mı? Her zaman yapıyor. Nasıl olsa hastalanmaz. Canlar şöyle göstereyim. Yemeğim şöyle. Şunlar bulgur köftesi. İnce bulgur. Sevdin değil mi Kaan? Resmini mi çekiyorsun? Nohut, pazı. Canlar böyle. Bir de şeyimiz var. Dolmamız. Şöyle de çiğ köftemiz.
Sarımsak var.
Şöyle havuç salatamız var. Allah bin bereket versin diyorum.
Çekmiyor ya.
Ne? Ne dedin lan? Kaan ekmek vereyim mi?
Yok hiç yemeyeceğim ben. Hayır hayır.
Ya, he?
Hiç yemeyeceğim.
Ya. Kepekli ekmek. Tahıllı. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaan çok iyi yoldasın. Takiptesin yani.
Biraz koyayım mı bir kaşık?
Yok.
Niye?
Niye çekmiyor ya? Bu hani yapmıştın sen bir ara.
Havuç salatası.
Ekmek vereyim mi oğlum?
Yusra'ya da koydum, yiyor.
Zengeron mu?
Aha, hepsinden. Zengiron.
Buraya gideceğim ya.
Hı, tamam.
Masayı çektin ya. <coughs> Rahatsız oldu.
Yoğurt vereyim mi oğlum?
He?
Yoğurt vereyim.
Sonra ya çorba içiyor ya.
Sonra. Buna da koyabilir bitireyim de.
Ben onların kölesiyim ya. Hizmet ediyorum.
Buna koy baba. Buna koy.
Yoğurt mu vereyim oğlum? Ver. Ver oğlum.
Sarımsak.
Olur, olur.
Hı, al oğlum. Sarımsak da.
Polis gibi hemen böyle şey yapıyor orada. Hareket. Bir şey yapmayacaksın yani.
Tamam al. Bana ver.
Özel sana yapmadım ki sadece.
Ne oluyor?
Sana yapmadım ki özel. Ağzın kokacak leş gibi.
Hareket yaptım.
Nerede hareket? Orada bereket.
Bana hareket yaptın.
Tutuyorsun, vermiyorsun. Mal kaçırıyorsun benden. Düşmanın mıyım ben senin? Biricik eşinim.
Vereyim mi oğlum? Vereyim mi?
Niye çekmiyor bu ya? Yaptın o kadar.
Esra nerede ya?
Telefonunu unutmuş arabada diye. Muhakkak bindi gitti hastanede unuttu.
Eyvah. Ha.
Yağmur bir de.
Şey sorarlar değil mi hocaya? Şey, asistanlar.
Ne bileyim. Arabada dedi, demek ki değil arabada.
Tüh.
Köfte mi bunlar anne? Beyaz beyaz.
Hı.
Yoğurdu alabilir miyim biraz canım? Çok acı değil ya. Koymadım acı.
Çok acı ya.
Aman. Ne kadar nazlısınız ya.
Nasıl bir acı ya böyle?
Bir tane var içinde acı. Hepsi Charlie. Çiğ köfte yiyek bari sabahta.
Şu ayaktaki kadın kime benziyor?
Sağdaki mi soldaki mi?
Soldaki. Şu konuşan.
Kime benziyor? Yapılı her yere.
Kimse benzetemedi.
Dudakları falan yapılı.
Rahmetli teyzene benzemiyor mu?
Kime?
Teyzene.
Teyzem kim?
Şey, Kaan'ın teyzesine. Semra Hanım'a benzemiyor mu?
Ay ne alakası var ya?
Yok.
Gözlük al. Bırak iri gözlü o. Onun gözleri küçüktü. Onun gözleri iri. Selma'ya benziyor.
Hangi Selma'ya?
Selma.
Yok be, ne alakası var?
Evet. Kısa boylu bir de baksana. Aynen onun gibi.
<laughs> Selma deyince aklıma geldi. Sen bir şey yapmayacak mısın bize? He?
Ne?
Teklif etti ya sana.
Ne?
Tövbe tövbe.
Sen askere gidiyordun değil mi o zaman?
Tamam şey açık.
Ne açık? Ne? Niye konu ediyorsun?
Şey açık değil mi? Tamam.
Onu bunu. <laughs> Allah Allah. Kendini rahatlıyorsun ondan sonra şey açık. Şey açıksa konuşma yani. Dilini tutacaksın.
Yandım ya. Her taraf yandı.
Her taraf derken yanını Allah görür.
Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Duvar alın. Bay bay. Bizlere afiyet olsun.